Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İsra suresi otuzuncu ayeti kerime tecvid tahlili. İnne şeddeli nun idgam misleyn ma'al gunne, bir buçuk elif tutuyoruz. Rabbeke ra hükmü ra kalın. B şeddeli idgam misleyn bila gunne. Yeb kalkale. Süqur rizqa. Evet, geçişe dikkat edelim. Kalın harften ince harfe geçiyoruz. Yeb süqur bu yeb süqurri rizqa. Ra da ince. T kalın, ra ince. Geçişte elif lam takısını şeddeye doğrudan geçiyoruz. İdgam şemsiye. Ra şeddeli idgam misleyn bila gunne. Aynı zamanda hükmü ra ince okuyacağız. Rizqa. Z'yi biraz akıtıyoruz. Hemen kesersek S'ye döner. Rizqa, rizqa gibi olur. Riz, riz. Yebsutur rizqa. Limen ye. Sakin nundan sonra ye geldi. İdgamı ma'al gunne. Yeşâ'u. Şın harfini çeken harfi medden elif. Sonra hemze aynı kelimede olduğu için meddi muttasıl. Ve yaqu cezimli kaf kalkale. Dir hükmü ra ince okuyacağız. Çünkü bir öncesi esre. İnne şeddel nun idgam misleyn ma'al gunne. Hu zamir. Bir öncesi harekeli olduğu için hu harfini bir elif uzatıyoruz. Kâne kefi çeken elif geldi harfi medden meddi tabii. Bi'iba meddi tabii. Dihi zamir. Bir öncesi harekeli olduğu için hi harfini uzatıyoruz. Habi meddi tabii. Ra hükmü ra kalın. Ran be. Evet. Burada farklı bir tecvid var. Zaman zaman görüyoruz. Tenvin ve sakin nundan sonra B harfi gelirse ne olur? İklap diyoruz. Asıl okunuşu iklab. İklab demek yani kalp etmek. Kalp. Dönüştürmek. Nunu mime dönüştürüyoruz. Habiran normalde sonu nundu. Ancak B harfini gördüğü için, B'ye uğradığı için habiran sonunu mime bağlıyoruz. Habiran be. Evet, iklap. Besi meddi tabi. Ra hükmü ra kalın. Aynı zamanda ra uzatarak duruyoruz. Meddi ıvaz. Evet, iklap normal Türkçe'de iklap diyoruz. Az önce söylediğim kelimenin aslıydı. İklab diye. Ama kimse iklab demez. İklap.
Harfin nundan mime dönüştürülmesi. Evet, tedvir olarak seslendirelim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne rabbeke yebsutur rizqa limen yeşâ'u ve yekdir. İnnehu kâne bi'ibâdihi habîran basîrâ. Sadakallahul azîm. Şüphesiz ki Rabbin dilediğine rızkı genişletir ve dilediğine de daraltır. Muhakkak ki o habir, kullarından hakkıyla haberdar olandır. Basir, onları hakkıyla görendir. Azim olan Allah doğru söyledi.